Close guard'ı. Dirseklerin açısına göre yapacağım şeyler değişmişti. Ben öncelikle partnerimin dirseklerini açıp overhook ya da collar tie ile yana doğru çıkarak clamp guard pozisyonuna gelmiştim. Burada ataklar yapmıştım. Şimdi her zaman bunlar bu mümkün olmuyor. Bir de bunu denediğim zaman partnerim her zaman bir reaksiyon verecek. Tamam mı? Şimdi en basitinden ben atak yapmaya çalışırken öncelikle partnerim ellerini özellikle koltuk altlarıma falan koymaya çalıştığı zaman benim ilk önce yapmam gereken bazı şeyler var. Partnerimin bir defa çıkışı buradan ayağa kalkmasıyla başlıyor. Partnerim eğer iki ayağını birden yere getirmeye başlarsa benim için tehlike çanları çalmaya başlıyor. Tamam mı? Çıkmaya başlar. Bunu da yapabilmesinin birkaç yolu var ama en önemlisi, dizlerini yere getir lütfen. V griplerini koltuk altlarıma yerleştirmesi. Evet. Bunu yaptığı zaman buradan biraz harekette zorlanıyorum. Şimdi ne yaptığını bilmezsem burada Deniz abi yavaş yavaş bir ayağını sonra diğer ayağını yerleştirip bundan sonra arkaya doğru gidecek, tık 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 çıkmaya başlayacak. Tamam. Şimdi ben bunu hissettiğim zaman bir defa ilk önce ellerimi partnerimin koltuk altından getirip, dirseklerin altından getirip dua pozisyonu alıyorum. Tamam mı? Tavana doğru değil, başımın üzerinden kalçamı yükselterek çıkartmaya çalışıyorum. Tamam mı? Güçlü tut. Parmakları zaten biraz yamulduğu için orada hemen bırakmak isteyecek. Okey. Şimdi bundan kurtulmayı başardım. Elleriyle benimle mücadele ederken, tamam mı? Onun her zaman yapmak isteyeceği şey bu arada benim ellerimi kontrol etmekten ziyade koltuk altlarımdan veya belimden işte frame'lerini falan alıp yükselmeye çalışmak. Dirseğimi kontrol edecek vesaire. Aynen öyle. Aklınızda bulunsun, biraz uzattım lafı ama aklınızda bulunsun. Partnerinizin dengesini bozmak için bacaklarınız çok önemli. Sadece ayaklarımı kapatarak burada durmam mümkün değil. Partnerim her ayağa kalkmaya çalıştığı zaman benim onu öne çekmem lazım. Tamam mı? Dizlerim çok önemli. Yani dizlerimi kapatıyor, kendime doğru çekiyorum her zaman aktif bir şekilde. Partnerimin ellerini yana doğru açmaya başladığım nokta ataklarımda başlayacak. Şimdi partnerimin ellerini yere getirdim. İster bu şekilde, ister dengesini bozarak diyelim. Tamam mı? Partnerim elini tekrar araya getirmeye çalıştığında bileğinden yakalıyorum. Tamam mı? Bunu direkt de gelebilirsiniz. Yani buralardan geldiniz ya, hop bileğini yakaladım. 2-on-1 geliyorum. Tamam mı? Şimdi öncelikle burada bunu hisseder hissetmez partnerim bir defa dirseklerini kapatmak isteyecek burada. Geriye gelmek isteyecek. Bu kolu kolay kolay oynatamayacaksınız. Yapacağımız şey şu. Direkt kolumla itmiyorum. Kalçamı yükseltiyor. Aşağı inerken dirseği hafif içeri itiyorum. İzin verme bana. Çok hafif girecek içeri. Sonra bir daha.
Sonra bir daha. Her seferinde biraz biraz içeri itiyorum. Bakın, başladığım noktadan çok farklı bir yerdeyim şu anda. Dirseğim kapalı her zaman. Partnerimin geri gitmesini istemiyorum. Tamam mı? Bilekte herhangi bir noktada yani iyi hissettiğim zaman kafasından da postürünü kırabilirim iyice artık. Şimdi dirseğinin arkasına dönebileceğimi hissettiğim anda bacağımı uzatıyor. Dirseğin tarafındaki bacağı uzatıyor. Kalçamı dışarı çıkartıyor. Okey? Yanına çıktı. Şimdi el değiştiriyorum. Başın üzerine geldi. Biraz şöyle şimdi kameraya dönelim. Dirseğin arkasına çıkmayı başardığım zaman, tamam mı? Kalçamı uzatıyor, bacağımı uzatıyor, kalçamı dışarı çıkarttım. Dirseğinin dışarısına çıktığım zaman artık sweep yapma zamanı başlıyor. Başından cross lat post'a gidiyorum. Tamam mı? Koltuk altına gidiyorum. Elimi avuç içi yukarı bakacak şekilde kendime doğru çekiyorum önce partnerimi, bacağının altına giriyorum. Tamam. Bacaklarım da kapalı değil, dizlerimi kendime çekerek bacaklarımı açmak istiyorum mümkün olduğunca. Tamam. Şimdi dışarı doğru, şu tarafa doğru itmek isteyeceğim partnerimi. Bunu şöyle yapıyorum. Partnerim yere çok uzanmadığını düşüneceğim bu arada şu anda. Farklı farklı opsiyonlar var burada ama bu ayağım aşağı doğru baltalayacak. Tamam mı? Gücü bununla alıyorum. İstediğim şey kesinlikle yana itmek değil, başımın üzerinden çapraza doğru. Bakın, dizlerimi kendime çekiyorum, aşağı doğru savururken yukarı doğru çeviriyor ve dönüyorum. Tamam mı? Buna pendulum sweep diyoruz. Çok basic bir sweep. Çoğunlukla bu şekilde setup yaparak yapamayacağınız bir sweep. Ama partnerinize atak yaptıkça ve dirseğinin dışarısına gelebildiğiniz her vakit bu sweep yapabilirsiniz. Partnerinizin yanına döndünüz. Tamam, artık pendulum sweep gelebiliyor. Okay. Sonra da üzerine çıkıyorsunuz. Direkt kolay kolay vermez kimse bunu ama tehdit etmemiz gerekiyor. Tamam? Hadi deneyelim. 1, 2, 3. Kafalar.